Oyalar, geleneksel Türk el sanatlarının renkli ve zengin örneklerinin belki en küçük ama en anlamlısının oya olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Anadolu kadınının ve genç kızının duygu, düşünce ve hayal dünyasının bütün kıvrımlarını, zekasını, el ve göz zevkinin yüce noktalara ulaşmasını sadece oyalarda bulmaktayız. Yüzlerce yıllık bir geleneği ısrarla, inatla günümüzde de sürdüren genç kızlarımızın el emeği, göz nuru dökerek ortaya çıkardığı oyalar, estetik bir sanat eseri olduğu kadar aynı zamanda yapıldıkları yörenin doğasını, iklimini, ürünlerini, bitkilerinin özelliklerini, o yörede kullanılan araç gereci ve hatta aile içinde veya dışındaki sosyal hayatı kanıtlayan eserlerdir. Aynı motifin farklı bölgelerde değişik adlarla tanınması, yöredeki egemen duyguyu, inancı ve düşünceyi de ortaya koyması bakımından ilginçtir. Söz gelimi Artvin'de subay sırması adı verilen oyanın Konya'daki adı yılan kemiği, Balıkesir'deki adı ise tren yoludur. Daha çok işleme tekniği kullanılan araç gereç ve malzemeler oya türlerinin belirlenmesinde ayrımcı bir rol oynarlar. Bunlar iğne, tığ, firkete, mekik, boncuk oyaları ile yün, koza, mum ve dokuma oyaları ile birlikte dikişli kumaş ve iplik artı oyalar biçiminde ana gruplar içinde toplanırlar. Genç kızın yakın çevresindeki çiçekler, hayvanlar, ev içi araçlar, organlarımız, gökyüzü yapılan oyalara ad olarak verilir. Gül, menekşe, papatya, karanfil, sümbül, çiğdem, küpe çiçeklerinin yanı sıra birçok sebze ve meyve, evcil hayvanlar bu renkli dünyanın zenginliklerini oluşturur. Bütün bunlar stilize ve sembolize edilerek ortaya çıkarılır. Genel ağdan alınmıştır, kısaltılmıştır. 1. Aşağıdaki soruları metinden hareketle cevaplayınız. A. Anadolu kadınının duygu ve düşünce dünyasını oyalarda bulmamızın sebebi nedir? Anadolu kadınları ve genç kızları duygu, düşünce ve hayal dünyalarını işlemiş olduğu oyalara aktarmaktadır. Yapılan oyalar kadınların ve kızların ruh hallerini yansıtmaktadır. B şıkkı, kültürel mirasımızın gelecek nesillere aktarılmasında oyaların katkısı nedir? Anadolu kadınının ve genç kızının duygu, düşünce ve hayal dünyasının bütün kıvrımları, zekası, el ve göz zevkinin yüce noktalara ulaşması sadece oyalarda bulunmaktadır. 2. A. Metinden konuyu belirten ipuçları bulunuz. Bu ipuçlarını metinle ilgili ön bilgilerinizle ilişkilendirerek metnin konusunu yazınız. Metnin konusu kültür varlıklarımızdan oyanın kültürümüzdeki yeridir. Metin boyunca oyanın hem kişisel hem toplumsal boyutu üzerinde durulmuş, kültürel mirasımızın aktarıcısı durumunda olduğu belirtilmiştir. B. Metinde açık olarak verilen düşünceleri yazınız. Geleneksel Türk el sanatlarının renkli ve zengin örneklerinin belki en küçük ama en anlamlısı oyadır. Aynı motif farklı bölgelerde değişik adlarla tanınmaktadır. İşleme tekniği, kullanılan araç gereç ve malzemeler oya türlerinin belirlenmesinde önemlidir.
C. Yörenizdeki bitkilerin hangilerini oyalarda görmektesiniz söyleyiniz. Gül, lale, papatya ve yonca. 3. A. Okuduğunuz metinden karşılaştırılabilir özellikler belirleyiniz. B. Belirlediğiniz özelliklerden hareketle karşılaştırma yaparak benzerlik ve farklılıkları aşağıdaki tabloya listeleyiniz. Oyalarda kullanılan motiflerin farklı yörelerdeki adlandırılışı. Benzerlikler farklı yörelerde aynı motifin kullanılması. Farklılıklar aynı motifin farklı yörelerde farklı şekillerde adlandırılması. C. Karşılaştırma sonuçlarınızı anlatan bir konuşma yapınız. Konuşmanıza hitap sözcüğüyle başlayınız. Sesinizi herkesin duyabileceği şekilde ayarlayınız. Beden dilinizi etkili bir şekilde kullanınız. Konuşmanızı uygun sonlandırma ifadeleri ile bitiriniz. Sevgili arkadaşlar, el sanatları içinde yer alan işleme, oya işleri Anadolu insanımızın evini, genç kızlarımızın çeyizini süslemiştir. Hatta renk ve motiflerdeki anlamlar sayesinde iletişim aracı da olmuştur. Örgü sanatı içinde yer alan oya ince ya da kalın bükümlü çeşitli cins ipliklerin yardımcı malzemelerle boncuk, pul ve benzeri, iğne, mekik, şiş gibi araçlar ve el yardımı ile birbiri üzerine ilmik atılması ile yapılır. Oyalar çember, yemeni, yazma, gömleklerin kol ve etek uçlarına yapılmaktadır. İğne oyalarının malzemesi genellikle ipektir. Küçük iğnelerle düğümlemek sureti ile işlenir. Düğümler sıkıştıkça örgü gözleri küçülür. Tığ oyalarının malzemesi pamuk ipliğidir. Tığ oyası tığ ile zincir çekilerek örülür. Oluşturulacak motifin şekline göre zincirler birbirine eklenir. Mekik oyasında ise mekikteki iplikler motifin biçimine göre halkalanarak örülmektedir. Yörede genç kızların çeyizlerine konmak üzere yapımı daha zor, görünüşü güzel ve kıymetli olan iğne oyası günlük hayatta kullanılmak üzere tığ, mekik ve firkete oyaları yapılmaktadır. Oyalarda kullanılan renkler, oyalanacak örtü ya da kıyafeti kullanacak kişinin yaşına uygun olarak seçilir. Sarı, kırmızı, yeşil, krem ve bordo, mor sıklıkla kullanılan renklerdir. 4. A. Metnin anahtar kelimelerini yazınız. Anadolu, kültür, oya, zenginlik. B. Belirlediğiniz anahtar kelimelerin metnin içeriğiyle ilişkisini yazınız. Anahtar kelimeler metinde anlatılmak istenenleri ve metnin ana düşüncesini en belirgin şekilde veren ifadelerdir. Kare kodu okutarak metni dikkatlice dinleyiniz.
Karagöz. Karagöz, deve veya manda derisinden yapılan ve tasvir adı verilen insan, hayvan veya eşya şekillerinin çubuklara takılıp arkadan yansıtılan ışıkla beyaz perde üzerinde hareket ettirildiği bir gölge oyunu türüdür. Karagöz, sanatçının performansına dayalı bir gölge oyunu olup, Karagöz ve Hacivat arasında geçen karşılıklı komik diyaloglar ve atışmalara dayanır.
Güldürü özelliği kelime oyunları, danslar ve hareketlerle sağlanır. Oyunun baş karakteri olan Karagöz, eğitim görmemiş, cesur, tepkilerini açıkça gösteren, çabuk öfkelenip kavga eden, yalancılığa ve ikiyüzlülüğe tahammül edemeyen gerçekçi bir halk adamı olarak oyundaki Hacivat, Çelebi, Tiryaki gibi eğitimli tiplerin konuşmalarını anlamaz ya da anlamaz görünüp sözcüklere ters anlamlar yükler. Bu karşıtlıklardan çeşitli komiklikler doğar. Her işe burnunu sokan, patavatsız yapısından dolayı sık sık zor durumda kalan Karagöz, oyunun sonunda bir yolunu bulup işin içinden sıyrılmayı başarır. Hacivat ise Karagöz'ün tam tersi karakterdedir. Eğitim görmüş, iyi konuşan, bilgili, kişisel çıkarlarını ön planda tutan, kurulu düzeni kabul eden, içten pazarlıklı, nabza göre şerbet veren, tüm mahallelinin akıl danıştığı ve yardım istediği kurnaz bir tiptir. Karagöz'ü çalıştırarak onun sırtından geçinmeye çalışır. Karagöz oynatan ve usta çırak ilişkisi içinde yetişen sanatçıya hayali denmektedir. Karagöz sanatçıları yeni oyunları yaratma ve halkın ihtiyaçlarını belirlemede önderlik etmiş yazar, yönetmen, müzisyen, oyuncu ve tasvir yapımcısı kimliklerini birleştiren çok yönlü sanat adamlarıdır. Bu sanatçılar oyunlardaki bütün tipleri ve müzikleri tek başına seslendiren, oyunları izleyici kitlesine göre doğaçlama olarak değiştirebilen, tasvirlerini kendi yapan ve bu yönleriyle örneğine az rastlanan yetenek ve zekaya sahip kişilerdir. www.ktb.gov.tr.
5. Aşağıdaki soruların cevaplarını dinlediğiniz metinden hareketle defterinize yazınız. A. Gölge oyunundaki figürlerin yapımında neler kullanılır? Gölge oyunundaki figürlerin yapımında deve veya manda derisi kullanılmaktadır. B. Hayalinin çok yönlü bir sanatçı olması hakkında ne düşünüyorsunuz? Hayalinin çok yönlü bir sanatçı olması onun çok yetenekli olduğunu gösterir. C. Sonuçta hayal perdesinde gerçeğe dair çok şey bulursunuz cümlesi ile anlatılmak istenen nedir? Hayal perdesinde gerçeğe dair çok şey bulursunuz cümlesi ile anlatılmak istenen oyunda işlenen konuların hayatın içinden alındığıdır. 6. Dinleme sırasında metinde geçen bilgileri önemli ve önemsiz olarak sınıflandırıp aşağıdaki alanlara yazınız. Önemli bilgiler. Oyundaki tasvirler deve veya manda derisinden yapılır. Karagöz bir gölge oyunudur. Oyunun baş karakterleri Hacivat ve Karagöz'dür. Hayali çok yönlü bir sanatçıdır. Önemsiz bilgiler. Metinde önemsiz bilgiye rastlamadım. B. Düşünce akışına uygun olarak metni kendi cümlelerinizle özetleyiniz. Karagöz oyunu manda veya deve derisinden yapılan ve tasvir olarak adlandırılan insan, hayvan ve eşya şekillerinin gölgesinin perdeye yansıtılması şeklinde oynanan sanatçının performansına bağlı bir gölge oyunudur.
Karagöz ve Hacivat arasındaki yanlış anlamalara ve atışmalara dayanan oyunun baş kahramanı Karagöz okumamış, cesur, tepkilerini açıkça dile getiren saf bir halk adamıdır. Hacivat ise okumuş, insanların kendisine bir şeyler danıştığı, nabza göre şerbet veren birisidir. Oyunda Karagöz Hacivat'ın dediklerini yanlış anlar ve bu şekilde güldürü unsuru sağlanır. Karagöz oyununu hayali adı verilen kişiler oynatır. Bu sanatçılar oyunun neredeyse her aşamasını tek başına düzenler, çok yönlü sanatçılardır. 7. A. Dinlediğiniz metinden hareketle Karagöz ve Hacivat'ın özelliklerini aşağıdaki tabloya yazınız. Karagöz'ün özellikleri: eğitim durumu okumamış, davranışları saf, kaba, patavatsız, mizah anlayışı komik, tepkileri açıkça gösterir. Hacivat'ın özellikleri okumuş, davranışı kibar, uyanık, mizah anlayışı komik, tepkileri içten pazarlıklı. B. Belirlediğiniz özelliklerden hareketle Karagöz ve Hacivat'ın benzerlik ve farklılıklarını aşağıdaki görselde uygun yerlere yazınız. Karagöz ve Hacivat'ın benzerlik ve farklılıklarını görselde uygun yerlere bu şekilde yazmış olduk. C. Yaptığınız karşılaştırmadan ulaştığınız sonuçları bir paragraf haline yazınız. Yazınızda Türkçeyi doğru, güzel ve etkili kullanmaya özen gösteriniz. Karagöz okumamış, kaba, patavatsız, saf ve tepkilerini açıkça dile getiren komik birisidir. Hacivat ise eğitim görmüş, uyanık, kibar, içten pazarlıklı, komik birisidir. Ç. Yazınızı öğretmeninizle değerlendiriniz.